Leyla Zana, o bir kadın, o bir ana, o Türkiye siyasetinin önemli simalarından bir tanesi. Dün, iki gün önce oynanan maçta Leyla Zana'ya hakaret edildiğinde o yeşil saha, sahanın çimlerini kulakları patlatırcasına bir düdük çalınmalıydı. Hayat durdurulmalıydı ve bu hakareti yapan insanlara artık başlara giremesin diye bir kırmızı kart gösterilmeliydi. Buradan Sayın Leyla Zana'ya yapılan bu hakareti lanetliyorum, şiddetle kınıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı da gerekeni yapmaya davet ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün sözlerime herkesin çok yakından tanıdığı, kitabını ok- okumayanın olmadığına inandığım George Orwell'ın sözleriyle, meşhur şu cümlesiyle başlamak istiyorum. Big Brother seni izliyor. Peki biz Türkiye'de Big Brother derken kimi kastediyoruz? Aslında bugün Türkiye'de Big Brother iktidarın dışında bir güç değil. Bir bölge, bir gölge, bir odak, paralel bir akıl hiç değil. Devletin güvenlik aklıyla bütünleşmiş, yürütme gücüyle, yargı pratiğiyle bütünleşmiş yüz yıllık siyasal reflekslerin iktidar eliyle vücut bulmuş halidir. Big Brother sadece izleyen değil, sınır çizen, çizgiyi aşanı cezalandıran, bir gerçeği konuşanın kapısını çalan, bir haksızlığa işaret edenin üzerine gölge gibi düşen bir akıldır. Big Brother tüm bunları yaparken bir kutsala ihtiyaç duyar. Bunun için en uygun araç devlettir. Devletin tek sahibi odur, geriye kalan düşmandır. Bu yüzden bugün Türkiye'de muhalefet iktidarın kendisine karşı değil, iktidarla bütünleşmiş bu devlet aklına karşı siyaset yapmaktan kaçınıyor. İşte tam da bu nedenle muhalefetin cesareti sınırlı, adımları yarım, itirazları hep eksiktir. İktidar olanların inancı, ideolojisi, partisi değişse de refleksi hiç değişmedi. Gerekçeler değişse de tutum hiç değişmedi. Bir dönem dini semboller üzerinden dindar ötekileştirildi. Dindar iktidara gelince dil üzerinden Kürt ötekileşti, ötekili kalmaya devam etti. Merve Kavakçı bu sadece başörtülü olduğu için bu parlamentoda barındırılmadı.
Ama aynı zamanda Leyla Zana da Kürtçe üzerinden barındırılmadı. D E P milletvekilleri bu parlamentodan Türkiye siyaset tarihinin en utanç verici sahnelerinden biri olacak şekilde yaka paça çıkarıldı. Daha sonra dindarlar, daha sonra dindarlar iktidara gelince başörtüsü serbest oldu ama Kürt dil ve kimlik üzerinden öteki kalmaya devam etti. Oysa ikisi de haktı, ikisi de Allah'ın ayetiydi. Değerli arkadaşlar, başörtülü kadınlar burada siyaset yapsınlar diye biz yirmi sekiz Şubatçılara karşı mücadele ederken biz doğrusu bunu hiç düşünmedik. Bunu savunanların bir gün gelip Allah'ın bir diğer ayetini, dilini inkar edeceğini hiç düşünmedik Sayın Grup Başkan Vekili. Öncesi bu ülkede iktidara gelen kim olursa olsun benzer bir pratik sergilemekte, işte tam bu noktada muhalefet de aynı tutum ve sessizlikle kaldığında Türkiye siyaseti aynı çıkmazlarda kalmaktadır. Peki bütün bu olanlar karşısında muhalefet neden böyle davranıyor sorunu, sorusunu sormak gerekiyor. Bu sorunun cevabını vermeden Türkiye'nin bu halini, siyasal iklimini, adaletsizliğini anlayamayız. Türkiye'nin geleneksel muhalefeti Big Brother'la karşı karşıya geldiği her dönemin bir bedel gerektirdiğini biliyor. Bu tarihsel hafıza içlerine sinmiş durumda. Kürt meselesi ise bu refleksin en sert alanı. Bu yüzden muhalefet bu meselede adım attığında kendisine bedel ödetecek korkusunu iliklerine kadar hisseder. Bu konuları konuşurken oy kaybederiz korkusu muhalefeti sürekli geri adım attırıyor. Ama bu memlekete oy kaybettiren şey hakkı, hukuku, adaleti, Kürt meselesini konuşmak değil, adaletsizliğe sessiz kalmaktır. Türkiye'de bazı muhalefet aktörleri hala şu yanılgıda: Kürt sorunu bizim sorunumuz değil. Oysa bu ülkenin en temel demokratik sorunu Kürt sorunudur. Çözülmeden hiçbir şey çözülmez. Çözülmeden hiçbir şey düzelmez. Şimdi bu sorunun çözümü için meclis çatısı altında kurulan komisyona üye vermek cesaretti, doğruydu. Ama İmralı'ya gitmek konuşuldu, konuşulduğunda cesaret yarım kaldı. Soruyoruz neden? Çünkü bu ülkede hala bazı kelimeler, bazı adresler tabu olarak tutuluyor. Ve muhalefet bu tabuya dokunursa iktidarın ve onunla bütünleşmiş devlet aklı mekanizmasının sertleşeceğini biliyor. Ama şunu hatırlatmak gerekiyor. Barış hangi masada konuşulursa konuşsun gitmek gerekir. Cesarettir, çözüm iradesidir, görevdir. Peki muhalefet böyle devam eder, devam ederse ne olur? Her kayyum atandığında sessiz kalınırsa, seçimde, seçilmişler tutuklandığında ama şartlar öyle denirse, her hukuksuzlukta gerekçeler üret, üretilirse iktidar şunu anlar: Ben ne yaparsam yapayım karşıma çıkacak güç yok.
Bu pervasızlık bir yönetme biçimine dönüşür, nitekim dönüşmüş durumda. Kürt halkı defalarca seçti, defalarca sandık iradesi gasp edildi. Eş başkanlar tutuklandı, milletvekilleri hapsedildi, partiler kapatıldı ve yıllardır muhalefetin bir kısmı ya seyretti ya da gerekli tutumu almadı. Oysa bu sessizlik Türkiye'nin geleceğinde ağır bir kopuş yaratıyor. Kürt meselesi çözülmeden ne ekonomi düzelir, ne hukuk gelir, ne demokrasi inşa edilir. Eğer muhalefet bu meselede gerekli tutumu almazsa Türkiye bir yüzyıl daha kaybeder. Bugün yaşadığımız tabloya gelelim. İmamoğlu tutuklu. Hem de yıllar önce aynı makamda olan ve sadece bir şiir okuduğu için haksız yere ma- makamından edilen ve cezaevine giren bir cumhurbaşkanının iktidarında tutuklandı. İmamoğlu'na yapılan muamele Türkiye'de iktidara kim gelirse gelsin pratiğin değişmediğinin bir ispatı ve tekrar söylüyoruz ki Türkiye siyasetinin çıkmaz sokağıdır. İmamoğlu tutuklu. Evet, bu bir haksızlıktır. Evet, hepimizin karşı çıkması gerekiyor, çıkıyoruz da. Ama Sayın Selçuk Mızraklı da tutuklu. Sayın Selçuk Mızraklı bir cerrahtı. Bir belediye başkanıydı. Ama Sayın Bekir Kaya da tutuklu. Mızraklı'nın başına gelen, Kaya'nın başına gelen İmamoğlu'nun da başına geldi. İktidar yani Big Brother muhalefeti cezaevinde eşitledi. Eğer bu haksızlığa karşı çıkıp aynı haksızlığın tekrarını yıllarca izlediysek o zaman mesele haksızlık değil bir tercihtir. Bu ülkede, bugün bu ülkede en çok ihtiyaç duyulan muhalefetin kendine samimi bir öz eleştiri yapmasıdır. Çünkü bu ülkede sadece iktidarın yanlışları, bu ülke sadece iktidarın yanlışlarıyla değil, muhalefetin cesaretsizliğiyle de bu hale geldi. Ve son olarak büyük birader bizi izliyor. İklimin sertleştiğini, duvarların yükseldiğini, korkunun derinleştiğini söylemektir. Ama aynı zamanda şunu söylemektir. Büyük büyük birader izliyorsa biz de birbirimizi izlemeliyiz. Kim hakikatin yanında duruyor, kim susuyor, kim korkuyor, kim cesaret ediyor, bütün toplum görüyor. Bu ülkenin geleceği muhalefetin cesaretine bağlıdır. Barışa, eşitliğe, adalete cesaret eden bir muhalefete. Eğer bu cesaret gelmezse iktidar pervasızlaşır, demokrasi çöker, halk küser, devlet çözülür. Ama gelirse bu ülke yeniden doğar.
Konuşmamı burada sonlandırmadan bir mesele anlatmak isterim. Bir adam kendisini darı, darı zannediyor ve tavuktan korkuyor. Psikoloji, psikoloğa gidiyor. Psikolog diyor ki sen tavuk, sen darı değilsin. Tavuk seni yemeyecek. on tane seans uyguluyor ve adam sonunda doktora diyor ki evet ben inandım. Ben darı değilim, tavuk da beni yemeyecek. İnandım diyor. İki adım atıyor, çıkıyor, geri dönüyor. Hocam diyor, ben darı olmadığıma inandım, tavuk da beni yemeyecek. Peki tavuk da bunu biliyor mu? Şimdi bütün bunları konuşurken eğer değerli dostlar, tavuk da biliyor bu ülkenin geleceği barışta, demokraside, birlikte yaşamda ve en önemlisi de muhalefetin gerçekten ortaya koyacağı cesur bir birlikteliktedir. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.